Hatay Genç İş İnsanları Derneği tarafından düzenlenen panelde Dünya Gazetesi Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Güldağ ve Dünya Gazetesi Genel Koordinatörü Vahap Munyar, Antakya'da iş dünyasının önde gelen isimleriyle buluştu. Saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başlayan panelin açılış konuşmasını yapan HAGİAD Başkanı Serhan Rende, iş dünyasının ve Hatay iş insanının daha fazla bir araya geleceği etkinlikler yapacağını söyledi. Panelde konuşan Dünya Gazetesi Yönetim Kurulu Başkanı Hakan Güldağ ise Türkiye'de yaşanan ekonomik buhranın uzun süre önce öngörüldüğünü fakat durumun kabullenilmediğini ifade etti.
Genellikle de bu ekonomiyle ilgili bir şeyler e, konuşmaya başlayınca benim aklıma nedense hep e, rahmetli Süleyman Demirel geliyor. Şimdi birincisi biz buraya belki çok kısaca şunu söylemek lazım. E, biz bu kurları epey bir tuttuk. Dışarıdan e, bol para gelince özellikle iki binli yılların başında e, dünya ekonomisinden de kaynaklanan, dünya ekonomisinde ciddi çünkü e, getiri sağlayabilecek imkanlar olunca, para da bollaşınca dünyada böyle gelişmekte olan ülkelere Türkiye gibi bayağı bir para girdi. O para girdikçe Türk lirasının değeri de yükseldi. Bir, bir mal e, bollaşınca ister istemez e, fiyatı düşüyor. Bir mal azalınca ister istemez fiyatı yükseliyor. Para girişi nedeniyle bu kadar değerinin arttığını hep göz ardı ettik. Göz ardı ettiğimiz için biz aslında kuru enflasyonumuzdan bağımsız olarak fazlasıyla baskılamış olduk. Yani enflasyon, fiyatlar genel seviyesi yukarıya doğru çıkıyordu ama bizim e, Türk lirası hala değerlenmeye devam ediyordu. Biz bir kere bunun bir e, bir baskısı oldu. Yani özellikle hükümet politikasının getirdiği bu e, Türk lirası üzerindeki o baskısı e, zaten bir tür Türk lirasının değer kaybetmesine ve e, diğer dövizlerin değer kazanmasına bir zemin hazırlamıştı. Şimdi arttığında geçim maliyeti de çok artıyor. E, bir iktidarda